Evet, buyurun, buyurun, buyurun. Domates, salatalık, pembe burada. Buyurun, domates, salatalık, patlıcan ucuza, buyurun. Zahmet prim yapsın. Al bedavaya. Evet, işte Türk.
Korona diye hiçbir şey yok. Hava sıcak ya, ondan mı çıkmıyor millet dışarıda. Hangisinden alacağım? Hepsi aynı değil mi? Hepsi aynı canım. Ne tutarsa ona göre ben şey yaparım.
Niye çekiyorsun?
30 lira ver abla. Hep. 30 lira. Ben gene ucuz veriyorum. Nemlenmiş şey. Kasanın içinde nemlenmiş.
Kaç yıldır Türkiye'desin?
10 yıldır Türkiye'de.
Kaç?
10.
10 yıldır. Niye Türkiye'ye geldin? Nereden geldin Gürcistan'ın?
Çalışmaya geldim Gürcistan'dan.
Gürcistan'ın neresinden?
Tiflis. Böyle bir Vallahi
Niye pazarcılık başka?
çok sevdim yani. Böyle daha çok seviyorum. Hizmet yapmaya müşteri çok seviyorum.
Ha?
Müşteri pek durgun bugün. Abi sarımsak çok ucuz, buyurun. Buyurun. Bedavaya, bedavaya bugün, bedavaya. Sarımsak çok ucuz, buyurun. At demetler alıyorlar. 2010'da geldim.
6 sene Ankara'da hasta bakıcılık yaptım. Sonra Antalya'ya geldim. Geldiği günden beri pazarcılık yapıyorum. Vallahi o direkt pazarcılık yapacağım diye o niyette geldim.
Pazarcı nereden sen çıkış noktası nedir? Hı hı. Gidiyorsun.
6 ay yeşillik satıyorum, 6 ay sarımsak satıyorum.
Hı hı. Kaç pazara git?
Çok da memnunum.
Kaç pazara kaç saat
Haftada 7 gün varsa 7 günde çalışıyorum.
Kaç saat çalışıyorsun ortalama?
Sabah 8, akşam 9, 8, o civarında.
Hı hı.
Yani her gün çalışıyoruz. Müşteri çok söylüyor, senin gibi kadın ne işi var pazarda? Ben kendime gurur duyuyorum.
Hı hı.
Önemli olan benim gibi kadın bu işi yapıyor. Önemli olan utanmıyorum.
Hı hı.
Ve kendi işten memnunum. Kendi yaptığım işten çok memnunum. Vatandaşa hizmet yapmayı çok seviyorum. Onları mutlu etmek çok seviyorum. Öyle işte. Ne bileyim, onlar beni seviyor, ben de onları seviyorum. Bir gün gelmezse mesela pazarda onlara eksik oldu. O beni sattığı ürünü düşünüyorum yani.
Hı hı.
Ama onun için her gün çalışıyorum. Onlara hizmet devam etmek istiyorum. Onları her zaman da mutlu etmek istiyorum. Memnun kalsınlar istiyorum.
Türkiye Türk insan.
Türkiye benim ikinci memleket.
Hı hı.
Çok seviyorum.
Türk insanları nasıl?
Başka başka ülke değişmem. Gürcistan bir, Türkiye iki. Bu iki memleket benim ana memleket diyelim. Çok seviyorum ikisi de. Kötü davran hiç, hiç öyle bir şey olmadı.
Ver buna öyle. Hı hı.
Hep iyi. Sadece söylüyorlar, o kadar tatlı dili var ki var, ihtiyacım yok ama ağlasım geliyor diyor.
Hı hı.
<laughs> O kadar hep güler yüzlü karşılıyorum müşterilere. Sensiz olmaz diyorlar.
Hı hı.
Ben bazen söylüyorum, ben gidiyorum, terk ediyorum pazarımı diyor. Yok Dani abla, burada Dani diyorlar.
Hı hı.
Dani abla sen gidersen pazar biter diyor. <laughs> Çok tatlı konuşuyorsun diyorlar.
Hı hı.
<laughs> Evet. Bir de 3 diyemiyorum. 3.
Kaç dil biliyorsun peki?
Ha, 3.
Üç hangi diller?
<laughs> Bu da denk geldi.
Hangi dilleri var?
<laughs> Rusça var, Türkçe var, Gürcüce var.
Hı hı.
En önemlisi çok sempatik. Yani insanlarla sıcakkanlı yani öyle söyleyeyim. Yani pazarcılar olarak komple çok seviyoruz onu. Hani işi olarak da dört dörtlük işini yapıyor gerçekten. İnsanlarla diyaloğu çok iyi. Yani istenilen bir komşu yani öyle söyleyeyim. Biz <laughs> nasıl diyeyim sana, Rus güzeli diyorduk daha önce.
Hı hı.
Ama normal mesela sempatik olduğu için ben teyze olarak hitap ediyorum sırf espri olsun diye. Ya satış dediğim gibi sempatik olduğu için müşteriler biraz daha şey oluyor yani konuşması filan. Yani bizim normal konuşmamız gibi değil. İnsanlar ister istemez hoşuna gidiyor. Tabii diğer esnaflara göre daha iş yapıyor.